Dişi. Böyle Trakyalar. Fiyat veren var mı? Fiyat veren var mı beyler? Bak mavi sonra kaçırırsın. Bak, bakmıyorum kuşa hiç. Kuşa bakmıyorum. Neden bakmıyorum?
Sen bakmayınca takla atmıyor ama.
Nazar edeceğim. Evet beyler. Var mı fiyat veren? Bak son kez soracağım. Sonra kuşu çıkarım dışarıda bakın. Dışarı sattım hocam bak.
70 liraya ver hadi ki. 10 lira daha düştüm. 70 liraya ver.
Düştün mü?
He.
Vallahi bak abi Enver 70 liraya indi kuşu. Yoksa kalıyor bende var. Bir dakika kimde? 60 sene var. Vay dostum senin gözünü seveyim. Evet beyler. Hanım köyden arkadaşlar 60 lirası geldi.
Bir tane benden yap.
Hepten bir tane mi İbrahim abi?
Döner kaldı.
Ulan bir dakika. Yarın yolda kalacaksın. Arabayı der, nait der. Yanlış anlama yani. Neyse. 61 oldu. Tamam. 61 oldu.
Dona kalan dona kalır.
62 oldu. Ben şimdi bu arkadaşımı tanıyorum. Seviyorum onu. İki benden yaptım. Ama dostum cepte fazla para kalmadı. Hadi 3 yaptım sana ya. Ayıp ettin ya. 65. İki dernekten 67. Son 3. Kuşu indireceğim.
Ya.
Kaç? 3 mü? 70. Satıyorum. Ah, kaçırdın Enver. Kaçırdın. Satıyorum. Sattım. Hayırlısı olsun. Bir dakika şimdi. Almadı kuş değil mi? Alın şimdi kuşu. Bakın şimdi göreceğiniz köpekte. Göreceğiniz. İzleyin kuşu. Bak. Taklatma ama kuş elime geliyor. Ya. Bak bak. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Hadi bir tane yap.
Yoruldu.
Gel. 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 İşte bu. Hayırlısı olsun koçum. Böyle kuş çok kaçırlar. Hayırlısı olsun. Ver kuşu. Ver böyle.
O dışarıda uçtuğunda da eline gelecek onun ben.
Vallahi gelir gelmez, gelir gelmez. Evet beyler, takım 50 lira, 45 lira. Hadi, var mı? Var mı? Gidiyor, gidiyor. Kuşlar kaldı. Kimse istemedi, kuşlar kaldı.